Salih çok değerli bir hocamızdı. Çok güzel çalışmalar yaptık kendisiyle. Meslek adına, insanlık adına acı kayıp. Hepimiz çok üzgünüz. Bu kadar söyleyecek başka bir şey yok.
Söylesem inanmak istemiyoruz. Şu anda bile zaten onun şokundayız. Kuaförlük sektörü için, insanlık için tüm camiamıza başı sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Ailesi için çok üzgünüz.
Salih Bey de ortaklarımızdan ve ustalarımızdan bir tanesiydi. Onu kaybettiğimiz için çok üzgünüz. Mekanı cennet olsun. Işıklar içinde uyusun.
Her şeyden önce sektörümüze yön veren, dünya kadar insan yetiştiren, değer katan bir meslektaşımız. Saygılanıyoruz çok erken bir isim için. Sektörümüz meslektaşlarından çok şey kaybetti. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun.
Öncelikle Allah rahmet eylesin. Yakınlarına başsağlığı diliyorum. Meslekten bir arkadaşımızdı. Beraber yönetim kurulu görevinde de bulunduk. Kendisini iyi biliriz. Allah rahmet etsin.
Hem mesleğine, hem meslektaşlarına, hem gençliğe katmış olduğu değerlerden dolayı hepimiz tabii ki de minnettarız. Çok üzgünüz. Bizim için değerli bir isimdi, öncü bir isimdi. Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabırlar diliyorum. Camiamızın da başı sağ olsun.
Senin de bildiğin gibi bir gün önce Salih Pehlivan'la beraber, Uğurcan Uba'yla beraber hem meslektaşlarımızla ilgili hem gençlerimizle ilgili bir toplantı gerçekleştirdik. Maalesef son görüşümüzmüş. Helalleşmek için bir araya geldik. Bugün de son görevimizi yapmak için Büyük Üstad'ın yolculuğuna hep beraber uğurlamak için bir araya geldik. Hepimizin başı sağ olsun. Sektör çok büyük bir kayıp, çok büyük bir ustayı kaybetti. Hepimizin başı sağ olsun.
Sektörün gerçekten büyük değerlerinden bir tanesiydi. Bizim için büyük bir kayıp. Salih Bey gibi bir duayen birini kaybetmek büyük bir üzüntü içerisindeyiz. Allah kendisine mekanını cennet etsin. Ailesine ve sevenlerine de başsağlığı diliyorum. Unutulmayacak isimlerden bir tanesi Salih Bey. Gerçekten sektörde unutulması mümkün olmayan anılar ve hikayeler bırakan biri. Dolayısıyla da sektörün kıymetlerinden bir tanesini kaybetmek büyük bir kayıp bizim için.
Camiamız e, çok büyük bir üstad kaybetti. Sevilen, sayılan, bu mesleğe çok şeyler katan bir insandı.
Allah mekanı cennet eylesin, nurlar içerisinde yatsın. Sevdiklerine ve ailesine başsağlığı diliyorum.
Başınız sağ olsun.
Cümlemiz.
Camiamızın başı sağ olsun. Çok sevdiğimiz, çok değerli bir insanı daha kaybetmiş bulunmaktayız. Yavaş yavaş yaprak dökümü başladı. Allah ailesine sabırlar versin. Bizim camiamıza sabırlar versin. Allah gani rahmet eylesin.
Can gitti. Hepimize ekmek oldu, su oldu hepimize. Can gitti. Elini sürmedi, elinden tutmadı hiç kimse yoktu ki. Herkese bir iyilik dokundu, herkese dokundu, herkesin hayatına girdi. Her açıdan, insanlığı açısından kalitesi, beyefendiliği, her açıdan başka bir insandı. Yeri doldurulmayacak, olacağını sanmıyorum.
Her şeyden önce çok üzgünüm. Çünkü beraber e, bir dönem çalıştık beraber. Çok iyi bir insandı. Allah rahmet eylesin. Bir ay önce zaten biz beraber bir yemek yemiştik. Gerçekten çok üzüldüm. Allah çocuklarına sabır versin.
Salih Pehlivan Efendi, Beyefendinin ruhu için. Her kişi yerine cenaze namazı niyetine. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah.